Dönüp baktığımızda bin dokuz yüz on dokuz yılında yayınlanan Jin dergisinin bir sayısında e, Nevroz'un kutlu, yani Newroz değil Kawa Destanı'nın gerçekleştiği tarih olarak o dönem belirlenen otuz bir Ağustos e, tarihinde e, Kawa resmi, yani Kawa özel günü olarak kutlanıyor. Burada iki şahıs e, şey veriyor, e, Kawa hakkında bilgi veriyor. E, Kürt edebiyatından, Kürt edebiyatı ve şiirleri üzerine konuşmalar yapılıyor, şiirler okunuyor ve e, böylesi Kürtlerin özel bir bayramı ilk defa İstanbul'da muhtemelen şu yan tarafta göreceğimiz binaların bulunduğu yerlerin birinde e, Newroz kutlanıyor.